Baba Yüksel lakaplı eski boksör Yüksel Turan, dezavantajlı grupta yer alan gençleri sporla hayata bağlıyor. Yalova'da dezavantajlı grupta yer alan gençlere iş bulmaları ve barınma ihtiyaçları konusunda yardımcı olan antrenör Yüksel Turan, kurduğu boks spor kulübü bünyesinde birçok genci topluma kazandırıyor. Sokaklardaki her gencin toplum için bir değer olduğunu vurgulayan Yüksel Turan, tüm spor salonlarında bu gençlerin olması gerektiğini söyledi.
Ülkemizin bütün gençleri bizim için bir değerdir. Eğer biz bu gençlerimize sahip çıkmazsak başkası sahip çıkar. Biz bunlara güzelce boksu sevdirdik. Ondan sonra salonumuzun kapısını açtık hiçbir menfaat beklemeden. Bu konuda da bize destekleri hiçbir zaman esirgemeyen Türkiye Boks Federasyonu Başkanı Sayın Eyüp Gözgeç Beyefendi'ye çok teşekkür ederim. İl Valimiz Sayın Muhammed Erol'a, Spor İl Müdürümüz Mehmet Kalyon'a desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu gençlerimizi burada istihdam etmek bizim için bir gurur verici, bir onur vericidir. Neticede bütün salonlarda böyle gençlerin olması gerekli diye düşünüyorum.
Yüksel Turan'ın hayatına dokunduğu gençler ondan övgüyle bahsediyor ve minnettarlıklarını dile getiriyor.
Ben yaklaşık 8 ay önce cezaevinden çıktım. Bu süreçte işim yoktu, gücüm yoktu. Hiçbir şeyle ilgilenmiyordum. Sağ olsun Yüksel babam, yani Yüksel Turan hocamız. Ben baba diyorum kendisine çünkü baba gibi bir adam. Bizi sokaktan aldı, buralara getirdi, buralara çıkardı. Bizi spora, topluma kazandırdı.
Yüksel Hoca'yla tanıştım. Bana elini uzattı. Maddi manevi giyim kuşamdan, işten, yemekten, evden, her şeyden bana destek oldu. Allah razı olsun.
Boksla tanışmadan önce azıcık kötü alışkanlıklarım vardı. Alkol ve sigara gibi kullandığım maddeler vardı. Allah'a şükürler olsun onları bıraktım. Bırakalı 3 sene oldu. Yüksel hocam da zaten beni çocukluğumdan beri tanıyordur kendisi. Onun yanında büyüdüm. Boksu ondan öğrendim. İnşallah birlikte güzel hedeflerimiz var.